Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün canlı yayındayız. Tabi gene her zamanki gibi sayfalarımızı düzelteceğiz. Ondan sonra da konuşmamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Sesim iyi geliyordur umarım. Görüntü nettir diye düşünüyorum. Bu sefer sağlam geldim. Size de esenlikler, selamlar. Evet, her şey yerli yerinde gibi duruyor. Sesim tam. Biraz toplaşalım. Muhabbetin dibine vuralım. Ondan sonra da sağlam haberlerimizle gündeme devam edelim. Uzaya çıkıyoruz biliyorsunuz. Makara falan yapmıyorum yani. Ee, çok değişik haberler aldık. Onları size aktaracağım Rusya'dan, tam yerinden. Arkama koskoca <laughs> Rusya'yı aldım. <laughs> Yayında biraz gecikme var gibi duruyor ama. Evet. Abi az yankı var diyorsun. Vallahi benim kulağıma hiç yankı gelmiyor. Herkese sesim iyi geliyor mu? Ve aleykümselam. Toplaşmayalım bence. Niye? İnternet kotam mı az? Güzel kardeşim. Gizliden ban olayını nasıl hallediyorsun? Yo, bayağı bangır bangır banlıyorum yani, hiç şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gündem aslında karman çorman Rusya'da. Malumunuz, yani burada biliyorsunuz zaten ee, bir muhalif politikacı vardı.
Navalny, Alexei Navalny kendisini cezaya çarptırdılar ve benim oğlum bile dedi, baba dedi <laughs> öldürecekler mi, ne yapacak? Yok dedim oğlum, bir iki sene yatacak çıkacak, o kadar yani, başka bir şey yok. Ee, aynı zamanda da sağlam bir para cezası vermişler kendisine sevgili dostlar. Ee, o yüzden de yani Rus devletin genelde yaptığı şeydir bu. Ee, sıkı muhalifleri bir şekilde içeri atarlar. Bir iki sene kalır veyahut da altı ay kalır. Ee, ne zaman ki susar, uslanır, o zaman bırakırlar. Bu uslanmayan turdan sevgili dostlar devamlı muhalif, devamlı muhalif. Bakalım işin sonu nereye varacak? Ama şu an görünen o ki hiç hani ortalık durulmayacakmış gibi. Ha diyeceksiniz sokaklarda protesto var mı? Yok sevgili dostlar, protesto falan yapılmıyor. Zaten havalar soğuk. Ee, acayip derecede soğuk. Bugün sabah bizim ev, yani sokak eksi yirmi iki, eksi yirmi üç derece falandı. Gerçekten hani protesto yapacak bir kitleyi bulmak zor. Düşünsenize kaç kişi gelir anasını satayım sokakta protesto yapacağız deseniz. Kimse gelmez büyük bir ihtimalle. Ee, diğer yandan Yakutistan'a Türk vatandaşı gitmiş bir tane. Ruhi Çenet efendim Yakutistan'a gitmiş. Kendisini takdir ettim. Gerçekten takdir ettim. Neden? E çünkü birileri kıçını kaldırıp bir yerlere gitsin artık ya. Özellikle Rusya özelinde söylüyorum. Adam kalkmış da aa, Türkiye'den işini gücünü bırakmış. Gerçi gene işi gücü video için geliyor ama sonuçta o soğuklara gitmek gerçekten normal akıl alır bir iş değil. Ama adama helal olsun, gitmiş, gezmiş. Yalnız bazı nüanslar vardı. Bir de eksi yetmiş altı falan yazmış. Tabii ki her YouTuber'ın kapak resmini böyle özene bözene yapacağı bir şeydir o eksi yetmiş altı. Son iki aylık hava durumuna baktım. Eksi yirmi altı ile eksi otuz derece falanmış zaten Yakutistan. Yani şu anda eksi elli, eksi altmış dereceler falan yok arkadaşlar. Ama e, olduğu zamanlarda olmuş yani. Eksi yetmişler, eksi altmış beşler oluyor tabii ki. Ama şu anda son iki aylık dönemde, kendisinin gittiği dönemde yoktu. Bir de gerçekten üzüldüm kendisine. İncecik bir tane mont giymiş. O montla adam donar yani. Belli yani. Üşüyor da. Ee, o yüzden gelecek olanlara tavsiyem sağlam kas tüyü mont giyin arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Şimdi birazdan okuyacağım ben sizlere haberi. Haber geliyor. Bomba haber geliyor. Hazır mıyız? Hazırız. Ee, çünkü bütün herkes bunu tartışıyordu. İşte Türkiye'de ne olacak? Ne bitecek? Efendime söyleyeyim. Türkiye Ay'a nasıl çıkacak? Türkiye'nin kaç parası var gibi bir sürü şey vardı sevgili dostlar. Ben hemen ekranı yansıtacağım size. Fakat şöyle yapacağım öncelikle. Kendi ekranımı şuraya alayım.
Evet. Ondan sonra bunun üstüne bunu alalım ve şimdi de ekranımı yansıtacağım arkadaşlar. Evet. Ana sayfamdasınız şu anda gördüğünüz gibi. Haberimiz hazır. Roskosmos Türkiye'den işbirliği teklifleri bekliyor demiş. Şimdi haberi okuyorum. Moskova'da on Şubat'ta haber geliyor arkadaşlar. R I A Novosti Devlet Kurumu'nun e, basın servisi servisine verdiği bilgiye göre, bu arada Rusçadan tercüme ettiği için kusura bakmayın. E, Devlet Kurumu basın servisine verilen bilgiye göre diyor Roskosmos I S S uçuşu, yani uzaya çıkış uçuşunun organizasyonunda Rusya'nın yardımına yönelik Türk tarafına tekliflerde bulunmuş. Yani bir teklif paketi hazırlanıyor aslında Türkiye'ye sevgili dostlar. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün Milli Uzay Programı'nı sundu diye haberleri vermiş. Türkiye'den biliyorsunuz zaten, takip ettiniz onu. Uzun uzuya söylemeye gerek yok. Daha sonra Türk, Türk Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ankara'nın uzayda işbirliği konusunda Rusya'nın da aralarında bulunduğu bir dizi ülkeyle görüşmelerde bulunulduğunu söylemiş. Şimdi ben başka bir haber daha buldum aslında. Onu da birazdan aktaracağım. O da gerçekten çok önemli. Bu işin aslında nerelerden ne zaman başladığını açıklayacağım ben sizlere. Bu arada sizlerden çok rica ediyorum. Lütfen şu videoyu bir beğenin. Hepiniz bir beğene tıklayın arkadaşlar. Ve beni de daimi takip ediyorsanız lütfen rica ediyorum videoları beğenin. Bunu bir alışkanlık haline getirin. Sonuçta videolara bir emek harcanıyor. Özellikle dışarıda çekilen videolara emek harcanıyor. Yani bir videonun hakkı, para ödemiyorsunuz belki ama hakkı beğenmektir arkadaşlar. Sizden çok rica ediyorum. Ee, yetkililer, Rus yetkililer, özellikle Roskosmos'un e, yöneticisi, ülkelerimiz zaten uzay sek- sektöründe güçlü iş bağlantıları kurdular demiş. Ee, uzun zamandır bireysel uzay projelerini uygulama olasılığını tartışıyoruz ve Türkiye'nin kendi ulusal uzay ajansının oluşturulmasıyla diyalogumuz yeni bir seviyeye ulaşıyor demiş. Uzay faaliyetleri alanında ülkeler arasında işbirliğinin daha da başarılı bir geliştirilmesi için sağlam bir temel oluşturulacak. İki taraflı hükümetler arası çerçevede belge hazırlanarak demişler. Yani kısacası sevgili dostlar, bir belge hazırlanacak. Türk tarafına sunulacak. Türk tarafı büyük bir ihtimalle bunun fiyatını, ne kadara mal olacağını, ona göre bir bütçe ayarlanacak. Ve ondan sonra da mümkün mertebe büyük bir ihtimalle uzay yarışında nerede olacağımızı göreceğiz ülkece.
Diğer taraftan başka bir haber de vardı arkadaşlar. Diğer e, Interfax'ın haberi var burada. Onu da hemen göstereceğim size. Onu ayarlıyorum. Interfax'ta arkadaşlar iki bin on dokuz yılında Max Havacılık Fuarı'nda, yani burada e, yapılan her, her sene demeyeyim de iki yılda bir Max Havacılık Fuarı yapılıyordu. Ben iki bin on sekize katılmıştım. iki bin on dokuzda da Sayın Cumhurbaşkanımız katılmıştı ve Su elli yediyi yerinde görmüştü Sayın Cumhurbaşkanımız. İncelemelerde bulunmuştu. Hatta o yaz bayağı bir patlak verdi konuşmalar. İşte Su otuz beş alacak mıyız? Ondan sonra Su elli yedi mi alacağız? Efendime söyleyeyim, Amerika'da üretilen uçakları mı alacağız gibi bir sürü konu konuşulmuştu. Ama iki bin on dokuz yılında meğerse Roskosmos ile beraber bir ortak uzayla, e, uzay hakkında bir e, ön görüşme yapılmış. Yani bu konu aslında iki bin on dokuza dayanıyor. Yıl oldu iki bin yirmi bir. E, Ay'a çıkacak mıyız? Ay'a iniş yapacak mıyız? Bunlar nasıl tartışıldı? Kimlerle konuşuldu? Tabii ki bu bir bilinmezlik. Ama benim tahminlerimce Rusya ile yapılan e, zaten ikili anlaşmalar ve ilişkiler söz konusu. E, son iki üç yıldan beri de bu çığ gibi büyüyor, görüyorsunuz. Büyük bir ihtimalle bu da konuşuldu ve tartışıldı ve Rusya'nın teknolojisinden Türkiye muhtemelen yararlanacak. Peki ama neden Amerika değil, neden Rusya? Rusya e, çünkü bu konularda daha uygun fiyatlar veriyorlar sevgili arkadaşlar. Amerika özellikle daha pahalıya kaçtığı için, Amerika'daki e, şirketler daha pahalı fiyatlar verdikleri için NASA'ya, NASA'da bazı şeyleri Rusya üstünden karşılıyor ve Rusya'nın e, uzaydaki uzay üstünü e, kullanıyor kendileri de. E, aynı zamanda Kazakistan'daki Baykonur e, uzay üstünde kullanıyorlar. E, bilmeyenler için aktarayım. O yüzden Ruslar uzay, uzay e, konusunda gerçekten de daha uyguna gidiyor Amerika'dan, Amerika ile kıyaslarsak. Evet, başka konularımız var mı? Şöyle ben size bir iki tane de Rusya'dan haber aktarmak istiyorum. Ondan sonra da kapatalım sevgili dostlar. Bu arada kızım geldi. Baba, baba diye bağırıyor. O yüzden kusura bakmayın ses geliyorsa. Evet, şimdi haberimizi okuyacağız size.
Hatta demin başta haberi okumuştum. Navalny haberi arkadaşlar. Muhalif siyasetçi Alexei Navalny hakkında cumartesi günü iki ayrı mahkemeden iki karar geldi. Hakkında verilen hapis cezası, cezası ile ilgili temyiz kararı reddedilirken ev hapsinde tutulduğu sürenin yeniden hesaplanmasıyla ceza bir buçuk ay kısaldı. Diğer yandan bir savaş gazisine e, iftira davasında da Navalny suçlu bulundu. Şu anda zaten Navalny'ye hangi dava açılırsa açılsın büyük bir ihtimalle suçlu bulunacak. <laughs> O yüzden şaşırtıcı bir durum yok ortada. E, toplamda arkadaşlar bir tane eski kendisi avukat olduğu için bir kozmetik firmasıyla yaptığı iş için üç buçuk yıllık ertelenmiş cezasının fiili süreye dönüştürülmesine karar verilmiş. Bu süre iki yıl sekiz ay olarak hesaplanmış diyorlar. Ee, daha sonra da iki yıl altı aya kadar indirilmiş. İşin aslı iki bin yirmi üçte serbest kalması bekleniyor. Ee, hapishaneden ne derecede etki edebilir protestoculara veyahut da kendini destekleyenlere, e, bu bir bilinmiyor. Aynı zamanda diğer bir haberse Rusya ile alakalı Türkiye'ye ek S dört yüz sevkiyatı için görüşmelere ara verilmedi denmiş. Rus Devlet Silah İhracat Şirketi e, Rosoboronexport Başkanı Alexander Mihayev, kendisini de fuarda görmüştüm bu arada. Daha sonra sağ üst köşeye o fuarın videosunu ekleyeceğim. E, izlemek isteyenler izleyebilir arkadaşlar. Rus basınında konuşan Mihayev, Türkiye ile ek S dört yüz sevkiyatına ilişkin görüşmelere ara verilip verilmediğine ilişkin soru karşısında S dört yüz sevkiyatına ilişkin görüşmelere ara verilmediği gibi, verilmesi gibi bir durum yok açıklaması yapmış. E buradan anladığımız bir iki parti daha S dört yüz alacağız yani. Baba silah lazım. <laughs> Öyle. Rusya'ya da para lazım. Yani bir şekilde alınacak arkadaşlar. Evet, başka bir haberimiz daha var. Bir haber daha vardı. O haberi ben video olarak yapacağım. Çok ilginç sevgili dostlar. Bebekleri, küçücük bebekleri falan e, eksi otuz, eksi kırkta dışarıda uyutuyorlar saatlerce. Onun e, videosunu yapacağım. Aynı zamanda Rusya'nın güneyinde kuş gribi çıkmış. Allah sonumuzu hayır etsin. Tavuklardan, özellikle Rusya'da yaşayan arkadaşlar tavuklardan biraz uzak durun. E, şu durum geçene kadar. Aynı zamanda geç, dün de ben arabada giderken radyoda duymuştum. Putin'in askeri rütbesi açıklandı denmiş. Ee, askeri rütbesi albay. Peki neden albay? Çünkü Cumhurbaşkanı oldu. Yani başkan olduğu için e, istihbarat servisinin, hatta e, istihbarat servisinden ayrıldıktan sonra Petersburg Belediye Başkanıydı kendisi. O yüzden de mesleğine devam etmediği için albaylık rütbesinde kalmış. Çünkü çoğu insan onun general olduğunu veyahut da kendine general rütbesi verildiğini düşünüyordu. E, fakat öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Olmadı. Zaten biraz da abes kaçar yani kendine general dedirtmek.
Evet. Çok enteresandır. Moskova'da demokrasi şöleni yaşanıyor. <laughs> Ciddiyim. E bakın habere bakın şimdi. Hemen şey yapacağım size. Okuyacağım. Moskova Belediye, Belediyesi tarihi K G B binasının önündeki Lubyanka Meydanı'na dikilecek heykel için halk oylaması başlatıyor. Lubyanka, yani ben orada bulunmuştum. Benim videolarımı seyreden arkadaşlar bilir. O binanın önünde de bulunmuştum ve videolar falan çekmiştim. Orada bir heykel vardı. O heykeli indireceklermiş arkadaşlar. E, Dzerzhinski heykeli. Demir Felix diye geçiyormuş. Sovyetler Birliği'nin yıkıldığı dönemin ilk sembol adımlarından olan Felix Dzerzhinski heykelinin doksan birde kaldırıldığı tarihi K G B, yani şimdiki F S B binasının önünde Lubyanka Meydanı'na geri dikilmesi için başvurdu, başvuruda bulunulmuş. Ee, bin dokuz yüz on sekizde bugünkü F S B, F S B'nin köklerinin uzandığı Sovyetler Birliği'nin ilk istihbarat ve gizli servisi Çeka'yı kuran Dzerzhinski, Dzerzhinski'nin devasa heykeli Sovyet devrinin kapandığı dönemde protesto gösterileri sonrası belediyenin kararıyla kaldırılmış. Ya ben bunu anlamıyorum abi. Heykellerden insanlar neden hıncını alır? Ya çok garipsiyorum yani. Bir, bir devir kapandı, hemen heykele, hemen heykele. Irak'ta da gördük aynısını. Gittiler Saddam'ı devirdiler. Sonra ne oldu? Birbirlerini yediler. Birbirlerini öldürdüler. Hiç değişen bir şey de olmadı yani. Bölündüler. Ee, Aktivni Grajdanı adlı internet portalı medya kuruluşları ve belediye meclisi üzerinde üzeri, üyeleri tarafından yapılacak anketlere Lubyanka Meydanı'nda Felix Dzerzhinski ya da Alexander Nevski'nin Rus savaş kahramanı heykelinin dikilmesi konusu, konusu oylamaya sunulacak demiş. Bakın gene fit, fitiliyorlar yani şeyi. Ulan Dzerzhinski'yi kaldırdınız. Gene niye Dzerzhinski'yi koyuyorsun? Değil mi? Bu arada e, ben isterim ki Rusya'da bir Atatürk heykeli olsun ya. Hatta büyükelçiliğimizden falan izleyen varsa hani böyle bir girişim yapılsın. Neden olmasın? Kimlerin kimlerin heykeli yok. Hangi yabancıların heykeli yok Moskova'da. Ama bir Atatürk'ün heykelini maalesef ben görmedim. Yani özellikle merkezi bir yerde. Olsa şahsen çok sevinirim. Sonuçta Sovyetler Birliği'nin kurulduğu zaman da Atatürk'ün yaptığı işlerle Sovyetler Birliği nefes almıştı biliyorsunuz yani. Tarihi az çok zaten okuyanlar bilir bunu. Ee, Türkiye'de onlar sayesinden nefes almıştı yeni Türkiye Cumhuriyeti. O yüzden yapılsa bence hiçbir mahsuru yok yani. Gurur duyarız.
Evet, biraz da biraz da arkadaşlar şöyle e, şeyleri okuyalım. Sizden gelenleri okuyalım. Ama sizden gelenlerde genelde selamlar, iyi yayınlar, neredensin, hava kaç derece gibi şeyler olduğu için maalesef e, şöyle biraz sağlam sorular olsaydı daha iyi olurdu. Haberlere biraz daha devam ediyoruz. Bir iki dakika daha devam edelim. Ondan sonra da kapanalım, kapatalım. Çok sıkmayayım size. E, malum memlekette kotalı internet kullanılıyor. İnsanlar on dakikalık videonun üç dakikasını anca seyrediyorlar kotası bitmesin diye. YouTube'da o, o video bu video derken insanların cep telefonunda kota bitiyor. E biz bunları tabii takip edebiliyoruz. Sonuçta bize e, uygulamamızda gösteriyor. Kaç bin kişi şeyden seyrediyor, telefondan seyrediyor, kaç bin kişi bilgisayardan seyrediyor gibi. Bunları gördüğümüz için o yüzden sizi düşünüyorum vallahi, sizin cebinizi. Evet. Enteresan bir tane haber var. Rus kışında otomobil nasıl kullanılır? Herkes soruyor zaten bana. Yoğun kar yağışı Moskova başta ölmek bula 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 gazetenin verdiği habere göre falan bula bula. Diyor ki işte acele etmeyin, hız yapmayın. Normal hava koşullarında lastiklerin tutunma katsayısı bir ila bir virgül iki arasındayken bu katsayı ıslak zeminde sıfır nokta dörde, buzlanmış yolda ise sıfır nokta beşe kadar düşüyor. Takip mesafesini koruyun. Ki burada korunan bir şey. Bizdeki gibi göt göte gitmiyor arabalar. Adam yüzde gidiyor. Herifin kıçına girmiş böyle. Öndeki bir fren koyuyor. Ondan sonra hop altına giriyor. Ee, farklı farklı pozisyonlar çıkıyor ortaya. Telaşlanmayın. Tepki verirken soğukkanlılığınızı koruyun. Yani demek istiyor ki Türkiye'deki <laughs> taksiciler gibi <laughs> arabadan inip haydarı kapıp <laughs> adamın üstüne yürüme. Belki adam özür dileyecek falan. Burada yok mu o tipler? Burada da var da genelde ama soğukkanlılar ya. Hani trafikte. Ha bazen şey yapıyorlar. Tüçü durak işte öyle falan küfür de ediyorlar yani. Fren yaparken dikkatli olun. Fren mesafesi kuru asfaltta falan fıstık şu kadar gider diyor. Nasıl haber okuyorsam değil mi? Yani sayılarla sizi boğmak istemiyorum. Buzlanmış yolda ise e, aracın durabilmesi için yüz kırk metre mesafeye ihtiyacı var da abicim buzlanmış yolda çivili lastik kullanan var. Dört mevsim lastik kullanan var yani. Çeşit çeşit insan var. Ek olarak diyor kış lastiği ve kışlık motor yağı kullanın. Radyatöre antifriz koyun. Bujileri yenileyin. Cam silme sıvısına donma önleyici madde koymayın. Ya klasik takvim kafası abi. Yani takvimi açın okuyun. E, absürt absürt işte her gün böyle yeni bir iyileşme metodu. Yeni bir ilaç metodu. Doğal doğal bilmem ne işte. Şunu için kanserden kurtulun falan öyle. Öyle gazeteler de var biliyorsunuz. O dünyanın işte çeşitli her yerinde var bu gazetelerden. Kafa ütüleyen.
Ee, Rusya'da... Ha bakın olaya bakın ama. Şimdi Pu- Putin'i yargılarken diğer taraftan da öyle şeyler yapıyor ki kendisi. Garipsiyorsunuz. Bugüne dek görevdeki bazı bakanlar dahil devletin üst kademelerinde rüşvet ve yolsuzluğa bulaştığı suçlamasıyla yargılanıp hüküm giyen isimlere bir yenisi daha eklendi. Habarovsk Krayı'nın, yani Kray demek burada arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size, Ankara'yı düşünün, Ankara'nın çevre illerini düşünün. İşte Kırıkkale'dir, efendime söyleyeyim başka ne, Eskişehir'dir falan. Bunlar tabii bizde il, yani normal bir il. Ama Kray dendiği zaman onun çevresindeki küçük illeri, illeri de çevrelediği için Kray deniyor buraya. Ee, bilmeyenler için söylüyorum yani. Habarovsk Krayı'nın ilk valisi ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in eski Uzak Doğu bölgesi özel temsilcisi Viktor İşayev, zimmetine para geçirdiği suçlamasıyla yargılandığı davada beş yıl hüküm giydi. Hapis cezası şartlı verildiği için İgayeşev cezaevine girmeyecek. Oo! <laughs> Yediği paralar ne güzel, yanına kar. Moskova'da yargılanan İşayev, petrol devi Rosneft'e ait yedi buçuk milyar rubleyi yüz bin dolar zimmetine geçirmek, milyon rubleyi pardon, zimmetine geçirmekle suçlanıyordu. İşayev'in ayrıca sekiz yüz bin ruble para cezası ödemesine, e, ödemesine hükmedildi. İşayev davaya konu alan dönemde Rosneft'in başkan yardımcılığı görevini yürütüyordu. Baba gene hapis yatmayacak. Ha, ama şöyle de bir şey var. Adamı rezil etmişler yani ceza vererek. Diğer yandan e, Mikhail Khodorkovsky buranın oligarklarından. Şimdi Türkiye'de çoğu insan Putin'i şöyle tanır. Oligarkları işte kovdu etti falan. E, Khodorkovsky yanlış hatırlamıyorsam Lukoil'un sahibiydi. Lukoil e, petrol firmasının. Oligarktı. doksanlarda bir şekilde ele geçirdiler buraları. Daha sonra arkadaşlar deli gibi zengin oldular. Aynı Romanov gibi. Ama Romanov, e, Romanov'du galiba ya. Evet. Pardon, Abramovich, Romanov diyorum. Roman Abramovich. O yüzden Romanov diyorum. Roman Abramovich arkadaşlar bir şekilde Putin'le el sıkıştı. Ama Khodorkovsky buna yanaşmadı. Şimdi nerede peki? Benim hatırladığım kadarıyla Almanya'da yaşıyor.
En komiği de şu. Geçen gün Instagram'dan sponsorlu videosu önüme düştü. Herif sponsorlu muhalefet yapıyor. <laughs> Instagram'a sponsorlu e, videoyu veriyor. Rus insanların önüne düşüyor. iki yüz bin kişi, üç yüz bin kişi izlemiş. Ama altındaki yorumları okuyorum. İnsanların çoğu küfür ediyor kendisine. İşte oradan konuşmak kolay. Milletin parasını hiç ettiniz, kaçtınız gibisinden. Ama şöyle hani bir şey vardır ya, bir saat bile günde bir kere doğruyu gösterir. Bir tane video atmıştı, hastane videosu. Moskova'nın dışında bir hastane. Ee, bizdeki normal koğuş sistemi gibi işte dört yatak, beş yatak. Fakat yataklar bizdeki gibi böyle alçalan yükselen değil, böyle düz yatak. Ee, kadınlar koğuşu, yani hastalar, yaşlı kadınlar kalıyor. Korona koğuşu. Kadının teki gece ölmüş ve cesedi de şeyde yatıyor. Yatakta yatıyor. Üstünü de örtmüşler bir güzel. Ee, oradaki hasta yakınlarından bir tanesi de gerçi e, gündüz gelmiş galiba. Çekiyor. İşte görün diyor hali bilmem ne diyor. Burası diyor normalde hani hastane diyor. Ama diyor hali görüyor musunuz diyor. Yaşlı kadınlar yatıyor işte. E, ölü, ölüyü hala kaldırmamışlar diyor. Cam deseniz soğuk geçiriyor diyor. E, ince bir cam diyor falan. Bu videoyu yayınlamış. Ona da sponsorlu. Ona da parayı basmış abi. Alın memleket memleketten insan manzaraları gibisinden. Şimdi buna da baktığınız zaman o, o görüntüye kimse burun kıvıramaz abi. Yani kimse ne hükümeti savunabilir ne başkasını savunabilir. Ama dikkat ettim şöyle, insanlar da abi hiç yorum yapmamış doğru düzgün. Yani bazen düşman bildiğiniz insan bile doğruyu söylediğinde işte nutkunuz tutabil- tutulabiliyor. Ya düşünsenize dört tane beş tane kadın orada yaşlı ee, ve bir tane kadın ölmüş, zamanında çıkartılmamış. Çıkartılmamasının sebebini ne bilmiyorum. Belki morgda yer yoktu. O da belli değil yani. Ama e, bu videonun internet mecrasına düşüp üstüne bir de Instagram'dan sponsorlu e, Rusya'dan kaçmış bir iş adamının atması da çok garip yani. Ve o da şu, şunu söylüyor. Putin'i indirin demokratik yollardan. İşte çalıyorlar da çalıyorlar, çalıyorlar da çalıyorlar. Baba siz de çaldınız abi yani. Herkes çaldı. Hala da çalınıyor. Siz de gelsiniz, siz de çalacaksınız. Önemli olan sistemi komple değiştirmek. Yani Bu dönem kim ne yaptıysa o dönemden sorumlu tutulması gerekiyor abi. Bu kadar basit. Ve yargının da tamamıyla harbiden bağımsız olması lazım. Bunu getiremedikten sonra o da çalacak, bu da çalacak, o da çalacak, bu da çalacak. Hiçbir şey değişmeyecek. Sevgili arkadaşlar, benden bu kadar. Takipte kalın lütfen. Seyrettiğiniz şu videoyu beğenin. Yorumlarınızla, düşüncelerinizle katkıda bulunabilirsiniz söylediklerime binaen. Küfürsüz, hakaretsiz bir şekilde. Ve yakında gelecek videoları da takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.